Bugün 6 Ağustos ee, Salı herhalde Salı arkadaşlar yine dağdayız günlerimiz tabii ki şaşırıyoruz ama bugün 6 Ağustos kesinlikle yapışkan andız otumuzu andız otumuzu toplamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar yıl 2024 Ağustos'un ay altısı bu andız artık iyice oluştu. Hani bu andız her zaman toplanmaz. Bu andız otu sadece Temmuz ve Ağustos aylarında toplanır. Hani bizim için önemli olan bu dallarındaki yağları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu dallardaki yağlar çok önemli. Bizim için bu dalların iyice olgunlaşması gerekiyor. Herkes yaprağını diyor şeyini diyor ama biz sadece önem verdiğimiz dallar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iyice yağlandı artık. Çekime devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi aynen bir uçurumun kenarındayız. Ve uçurumdan topluyoruz, dağlardan topluyoruz. Ve gördüğünüz gibi boyuna postuna bakarsanız otumuzun ne kadar mükemmel olduğunu görürsünüz. düşmemek için gördüğünüz gibi kayalardan yürüyoruz. Ve size uçurumdan zerresi yanlarında dikkat edelim kaymayalım. Size bu yapışkan andız otunu toplama çalışıyoruz arkadaşlar. Yine üstüne basa basa söylüyoruz. Dalları önemli olan en dipten alıp dallarından faydalanmak. Ay yanlış bir basarsak uçurumun dibine boylarız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <laughs>